Elazığ'da 24 yıldır imamlık yapan Oktay Demir, paranın geçmediği seyyar market oluşturarak çocukları camiye gelmeye teşvik ediyor. Yurtbaşı Merkez Camisi'nde 7 yıldır görev yapan Demir, 6-10 yaş arası çocukların camiye ilgisini arttırmak için cami market projesini hazırladı.
Elazığ ilimizde ilk olarak cami market projemizi başlatmış bulunuyoruz. Cami market nedir? Cami market tabii ki market deyince alışveriş akla geliyor ama burada öyle bir şey söz konusu değil. Çocuklarımızı camiye alıştırmak için, camiyi sevdirmek için içerisine küçük ikramlıkların koyulduğu bir market, yaklaşık 2 metre yüksekliğinde, 1,5 metre uzunluğunda, 75 santim eninde bir ev şeklinde ve yani amaç şu, çocukları cezbetsin, sevindirsin. Ha, bu markette para geçmiyor. Sadece ikram ediyoruz.
Yüksekliği 2 metre, uzunluğu 1,5 metre, mini ev şeklinde tasarladığı seyyar marketi camideki semt kütüphanesinde çocukların hizmetine sunan Demir, marketin dört tarafındaki rafları hayırseverlerin desteğiyle bisküvi çeşitleri, kek, meyve suyu, süt, kırtasiye malzemeleriyle doldurdu.
Çocukların sevebileceği işte bisküvi türü, kek türü, meyve suyu, ondan sonra süt, kırtasiye malzemeleri, her türlü kırtasiye malzemesi içerisinde mevcut.
İmam Demir projeyle küçük yaştaki çocuklara camiyi sevdirmeye çalıştığını söyledi.
Camiyi sevmeleri için, kütüphaneyi sevmeleri için, bu ortamda bulunmaları için onlar için güzel bir ikram. Yani çocuk belki markette daha güzellerine ulaşabilir, daha iyisini alabilir ama burada ona yapılan, o çocuklara yapılan bir ikram onlar için çok değerli. Camiye gelen çocuklarımız oluyor gün içerisinde. Gerek kendisi gerek ailesiyle, annesiyle, babasıyla vakit namazlarına gelen çocuklarımız oluyor. Namazı kıldıktan sonra onlar için aslında bir sürpriz oluyor. Yani cami marketten birçoğu belki haberi olmuyor. Çocuklar ondan sonra inelim mi bir kütüphaneye dediğimizde ondan sonra cami marketle karşılaşıyorlar ve gerçekten bilmeden, haberleri olmadan verilen bu ikramdan da çok memnun oluyorlar.
Camiye gelen çocuklarsa camide market olmasından sevinç duyduklarını belirtti.
Cami marketimiz var, hocalarımız yaptırdı. İşte yemek, içme, hiç dışarıda gitmiyoruz. Yani buradan yapıyoruz işte, camide giriyoruz, namazımızı kılıyoruz. Kur'an okuyoruz işte, sosyal etkinlikler, her şeyimizi yapıyoruz. Zaten susadığımızda falan, acıktığımızda, yorulduğumuzda cami marketimiz var.
Geliyoruz kütüphanemize, önce namazı, yukarı gidiyoruz camimize, namazımızı kılıyoruz, ibadetlerimizi ediyoruz. Geliyoruz, burada ders çalışıyoruz arkadaşlarla birlikte oyun oynuyoruz. İşte hocamız geliyor, ara veriyoruz. O zaman da cami marketimiz geliyor. İstediğimiz her şeyi alabiliyoruz. Yani seviyoruz, güzel, çok iyi bir düşünce.